Beyaz taş. Kıralım mı bunu? İçinde bir şey var mı? Ona bir bakalım. İnşallah kayıttadır. Aha! Ne çıktı arkadaşlar?
Selam arkadaşlar. Zirve adamı gene zirvelerde. YouTube Define İşaretleri Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi karşıda tam bir tıraşlanmış, bir koltuk gibi yapılmış. Koltuk aslında alt tarafı da koltuk, üst tarafı da koltuk, o şekil yapılmış ve yön olarak da bu yönde araştır diyor. Şöyle bir bakalım isterseniz. Görüyor musunuz? Üst tarafı, şuradaki ovalları kesmeleri görüyor musunuz? Yön olarak hep bu yönü vermiş. Bütün yönleri bu yönde vermiş. Şöyle insan eliyle yapılmış, güzel bir işçilik yapılmış. Gerçekten de süper. Yön olarak da hep bu yönde araştır diyor. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Buradan aşağı inelim. Aşağı indiğimizde şuradaki de bir kesme var. Gayet net belli. Şu kayalar oturtturma. Şu sivri uç. Üst tarafı da yapma. Gördüğünüz gibi. Şurada ilk başta videoya başladığımız yerdeki koltuk kesme koltuk. Görüyor musunuz? Şuraya gelelim. Kesme koltuk. Burada da aynı şekil kesilmiş. Şöyle gelelim. Daha güzel figürler var. Şu kayayı neye benzettiniz? Oturtturma. Görüyor musunuz? Bir hayvan figürü. Tam bir yılan kobra kafası. Tam büyük bir yılan kobra kafası dostlarım. Gördünüz mü? Süper bir işçilik yapılmış. Gerçekten de mükemmel. Üst tarafta da yükü var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir işçilik yapılmış. Göz şekli bile yapılmış. Tam bir yılan kobra kafası. Tıraşlanarak yapılmış mükemmel bir işçilik. Burnuna kadar her şey gayet net bu videoda görebiliyorsunuz dostlarım. Karşıda da bir kaya var. Tepeye oturtturulmuş. Her şeyin yönü bu yılan kobrasınamış. Gerçekten de mükemmel bir yılan kobra. Sadece yılan kobra kafası yapılmış. Karşı tarafta da yükü var. Gerçekten de define işaretleri atölyesi böyle bir işaretleri sizin için buluyor ve sizin için görüntülüyor.
Takdir sizin. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız destek olun. Dediğim gibi arkadaşlar, sadece define işaretleri atölyesi böyle güzel figürleri kayaya işlenmiş, tarihte yapılmış böyle güzel işçilikleri sizin için görüntülemeye çalışıyorum. Takdir sizin dostlarım. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız destek olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yılan kobra kafası. Şimdi şuraya gelelim dostlarım. Şuraya geldiğimizde kardeşlerim, yılan kobra kafanın arka tarafı, şurayı da gördüğünüz gibi bir kalp yapılmış. Burada ne diyor? Burada bir bayan mezarının olduğunu bize söylüyor. Burada ama tuzaklı diyor dostlarım. Gerçekten de zor bir işçilik. Aslında şurayı doğru da dedektörümüz sinyal alıyor. Şurada görüyor musunuz? Şurası oturtturma. Şurası bir saklama var burada. Güzel işçilik var ama tuzaklı dostlarım, açarken altında kalma ihtimalin %85 diyelim. Gördüğünüz gibi burada kalp yapılmış. Kalp ne demekti? Tuzaklı ve bayan mezarını temsil eder, defineyi temsil eder dostlarım. Statüsü yüksek olan kişilere yapılır ama tuzağı da size bildirir. Başka bu yönünde bir şeyler var mı? Şöyle bakalım. Şöyle inelim. Böyle indiğimizde aşağısı çok korkunç bir yer. Aşağısı uçurum dostlarım. Şöyle dönelim. Buradan gelelim. Burada da bir tane kalbe benzeyen bir sunak yapılmış. Şu oval kısmı yönünü görüyor musunuz? Nasıl vermiş? Bu yanı veriyor yılan kobra kafasına. Şurada da bir orasanla bir kapatma var dostlarım. Bir kasa var. Şurayı görüyor musunuz? Gerçekten de bir kapatma tam belli. Görüyorsunuz. Tam orası orasanla kapatma olduğu gayet net belli. Ona sonra bakacağız. Şimdi videomuza devam edelim. Gerçekten de süper bir işçilikler var burada. Dediğim gibi yılan kobra kafası orada ama altına da bir sıkıştırma saklama yapılmış. Gördüğünüz gibi altına da bir sıkıştırma yapılmış. Gerçekten de çok gizli bir işçilik yapılmış.
Şöyle gördüğünüz gibi yılan kobra kafasında gayet net belli. Burası tuzaklı. Karşı kısımda da kalp olan yer. Orada da bir saklama var. Ama yılan kobra kafasının ve üstünde bir tepede yükü var. Orayı bir sunak gibi şey yapılmış. O yön olarak bu yönü diyor. Yılan kobra kafasının baktığı yönü diyor. Böyle gidelim. Böyle şu koltuğa gelelim. Şurası koltuk kesme. Gördüğünüz gibi burası koltuk kesme. İnsan eliyle yapılmış ama şurası koltuğun arka tarafı. Görüyor musunuz şurayı? Şurayı takdiri size bırakıyorum. Dizilmiş kayalar. Oradan duvar geliyor. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi oradan buraya kadar şu kaya burayı dizilmiş. Burada bir sinyal aldı bizim dedektörümüz. Şurada. Tam şurada bir sinyal aldı şu duvarın olduğu yerde. Duvar örülmüş ya, tam orada bir sinyal aldı. Daha burada işçilikleri göstereceğiz. <coughs> Yılan kobra kafasının baktığı yer. Gördünüz mü mihrabı? Mihrap. Ve buradan da işlemler yapılmış. Görüyorsunuz büyük işlemler yapılmış ama şuradan da bir giriş var. Kapatılmış. Aynı kafa kısmı yılan kobra kafasına benzetilmiş, yere gömülmüş. Şurayı örtme olduğunu gayet net belli size bırakıyorum ama burada iki tane oda var. Bir oda da burada dostlarım. Bir odada şuradan içeri giriş verdi. Via Gold alan taramamız şuradan içeri giriş verdi. Şu kayayı çekmen lazım. Ama gerçek mezarı, pardon odası şurada. Gördüğünüz gibi şurada, oda şurada. İçeri giden aynı yılan kobra kafası gibi işlem yapılmış. Her şey ortada. Şurayı mihrap gibi şekil net olarak verilmiş. Ama şurada dediğimiz gibi burada şurada da bir kapatmaya benziyor. Orayı da bir dedektör tutacağım ama şurası gerçekten de bir kapatma. Gerçekten de şuraya baktığımız zaman burası bir kapatma olduğu net olarak belli dostlarım. Şurada dedektör sinyal aldı. Şu bölümde şu kaya var. Bak görüyor musunuz? Şu kayalar örülmüş. Şöyle alttan bakalım. <clears throat> Görüyor musunuz duvarı? Şurayı duvar örülmüş. Şurada dedektörümüz sinyal aldı. Şu kapatma neymiş? Buna bir bakacağız dostlar.
Gibi. Burayı açıyoruz arkadaşlar. Bir saklama var burada, öttü. Dedektör gayet net güzel bir sinyal verdi. Şansımıza diyelim. Yallahi bismillah diyerek başlayalım.
Buna da horasan beyaz parçalar var, görüyor musunuz? Burada işlem olduğu gayet net net belli. Şunu çekelim. Evet. Dedektör bu aradan sinyal verdi. Ama oynuyor mu? Evet. Ya da şunu başta yapalım. Evet. Gayet net belli burası. Evet. Tek olunca bugün uf. Şura neymiş? Burası örme. Şahsen duvar örmüş buraya. Sıkıştırmış. Görüyor musunuz? Şahsen duvar örmüş.
Evet. Şu beyazları görüyor musunuz? Zamanında burada orosan dökülmüş şu üstüne, görüyor musunuz? Şu kayayı açmamız lazım. Kaya yoksa çıkmışsa burada işlem yapamayız. Oo, acayip bir örme var burada. Oh, bana mı demiyor lan? Oo, fena bir duvar çıktı burada. Bu araya sıkıştı. Bununla işimiz yok. Tüh. Piyontere var mıydı? Aldık mı piyontere bugün? Piyonter. Şöyle bir açıp.
Bu duvar içeri gidiyor da. Hala gidiyor. Evet, gene horasan beyaz. Gördünüz mü? Burada da var. Evet, aynı beyaz. Horasan dökülmüş, görüyor musunuz? Köpür taş dostlarım. Bu mezar odalarında kullanılan hafif köpür taş, gördüğünüz gibi beyaz. Şunlar da aynı. Kırılmış, buralarda işçilik yapılmış, mezarda kullanılan kapak olarak yapılan taşlar. Bu ne? Dur hele. Bu da beyaz. Bu ne? Buna mı ötüyor? Bu ne böyle? Allah'ım yarabbim, içinden bir şey de gelmiyor. Bu ne böyle? Taş ama bu. Az önceki attığım beyaz taşın aynısı. Gördünüz mü dostlarım? Köpür taş. Aynısı. Şuna ötüyor mu? Yok, buna ötmüyor. Şimdi şöyle yapalım. Bunda yok. Bunda var. Bunda yok. Bak şöyle dikkatlice bakın. Bunda ötmüyor. Bunda ötüyor. Hadi mineral olsa diyelim içinde ya da demir. Bunda ötmüyor ama. Bak. Buradan alıyor ama. Şunu şöyle ayrı yapalım. Şunu da ayrı yapalım. Şimdi kafam karıştı. Demir mi yoksa bu ya? Gerçekten de bunlar içinde onun da mı var yoksa? Bunda ötmüyor. Bunda ötüyor. Bunda ötmüyor ama. Bunda ötüyor. Şu şeyi alalım, demiri şöyle. Yok. Yok. Bunda ötüyor. Bunda ötmüyor. Ben anlamadığım konu bazı onda da veriyor. Yok. Yok. Şunu, bunlar aynı. Bunda bir şekil yapılmış ama dostlarım. Bunun içinde bir şeyler ses geliyor ama. Başka var mı?
Bakın yine mi? Bugün bir şey var buralarda ama bunda ötüyor. Şunu nasıl bundan şöyle yapalım. Arkadaşlar durun. Nohutun nerede benim? Çekici al. Ben bunu burada bir şekil yapacağım ben bunu. Burada şimdi bu ötüyor da bu ne böyle beyaz taş? Kıralım mı bunu? İçinde bir şey var mı? Ona bir bakalım. İnşallah kayıttadır. Aha! Ne çıktı arkadaşlar? Aha! Şurayı bakın. Aha! Arkadaşlar. İçi oyulmuş bunun. Görüyor musunuz? Bir küp gibiymiş aslında, biz fark edemedik. Horasan'dan yapma köpür taş. Aa! Görüyor musunuz dostlarım? Delik. İnanılmaz bir şey. İçinden çıkanlara bak bu. Bu da Horasan. Görüyor musunuz kapı? Horasan. İnanılmaz bir şey. Arkadaşlar. Oo, şunlar çok tarih olmuş bu ya. Of of of. Çok. Arkadaşlar. Biraz oksitlenmiş. Arkadaşlar. Gerçekten de şaştım kaldım şimdi ha. Oo. Hiç beklemiyordum. Şuraya bakın. Hiç beklemiyordum arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Bu da biraz oksitlenmiş. Bu da sikke.
Arkadaşlar ama şimdi şaştım kaldım ben burada. Niye kaldım? Arkadaşlar şu Bizans üstünde çünkü kafa şey olan var. Ama şu da Roma valiliklere bastırılan normal para. Şu da valiliklere bastırılan normal gümüş tikindeki para. Küçük. Valilikler o bölgeyi yönetenler için. Arkadaşlar şaştım kaldım. Ama şurada var bir tane daha. Evet, bu da Bizans. Bu da Bizans arkadaşlar. Roma, Bizans şu. Arkadaşlar bu eşkıya işi. Bu da Roma. Bu da Roma. İnanılmaz bir şey ya. Ama çok belli değil. Dönemini bunun incelememiz lazım dostlarım. Şu neyse kaç tane çıkmış. Şurada var. Evet. Arkadaşlar burada da var. Bu da gümüş dostlarım. Gördüğünüz gibi tam yakın çekeyim size. Kafa kamerası inşallah çekiyordur. Bu da dostlarım altın. İnanılmaz bir şey ya. Gerçekten de var ya bugün bak. Ya bugün hiç beklemiyordum ya. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane arkadaşlar. Hiç beklemediğim bir anda. Şunu görüyor musunuz şunu? Şu anda tutuyorum mesela, bak açalım. Yok. Görüyor musunuz? Acaba attığım taşta da mı vardı, ara sıra sinyal veriyordu ona. Gördüğünüz gibi bunu arkadaşlar bunu böyle Horasan'dan delinmiş, Horasan'dan yapılmış, görüyor musunuz? O attığım nereye gitti? O attığıma da bakacağım. Ben ondan da şüphelendim. Şurada mıydı o? Şu. Evet. Şuna da bakalım. Aynı, görüyor musunuz arkadaşlar? Alıyor mu? Bu da ötüyor ama az veriyor. Bazı yerleri ötmüyor. Ne yapıyor? Evet. Bakalım. Arkadaşlar aynı taş. Farklı farklı sinyal veriyor bunlar. Şimdi vermiyor. Burada bir tılsım var herhalde. Sapıttı. Piyonterim sapıttı.
Arkadaşlar yok şu anda. Bir ötüyor bir ötmüyor. Sanki burada ayağıma da bir ağrı girdi benim. Burada bir tılsım, sanki bir ağırlık hissettim arkadaşlar. Gerçekten de. Çünkü yok içinde bir şey. Aynı çünkü, görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı. Yok şu anda. Şu anda yok. Yeni ötüyor. Ama bir şey oldu. Şu anda yok. Yine bir geliyor bir gidiyor. Şu anda yok. Bak şu paraya bulduğumuzlar tut ötüyor. Yok. Bir geliyor bir gidiyor. Bir ayağıma, sol ayağıma da ağrı girdi arkadaşlar burada. İnanılmaz bir iş çıkardık bugün. Gerçekten de süper bir işlem yapılmış. Şu horasan aynıydı. Gerçekten de kırmasak güzel bir şeymiş ya. Mecbur ama kırmam gerekiyor. Horasanlamışlar. Güzel bir iş çıkardık. Arkadaşlar gördüğümüz gibi gerçekten de harika bir şey. Çok da bu belli değil. Bu Bizans dönemine ait çünkü kafa resminde kullandıkları. Gerçekten de iyi bir iş çıkardık. Dediğimiz gibi bu dostlarım eşkıya işi karışık çıktı. Karışık çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi altın, bir tanesi gümüş, bir tane şurada var gümüş, tam belli olmuyor. Şuna bakmamız gerekecek. Çünkü tam oksit yapmış şuraları, temizlenmesi gerekecek. Buna bakmamız gerekecek dostlarım. 14 tane parça çıktı şurada. Gerçekten de burası daha örme gidiyor. Burayı bir dedektörle bir daha bir kontrol edeceğim. Bir de burayı bir görüntülü cihaz Madrok AZ7000 ile vuracağım. Çünkü burayı görüntü sansür vurmadık. Bu içeri giden bir tünel olma ihtimali var. Çünkü duvar hala aşağı iniyor. Şöyle gördüğünüz gibi duvar hala iniyor. Gördüğünüz gibi duvar hala iniyor. Buralarda köpür taşlar hala var. Burada gerçekten de taş diye atıyordum neredeyse. İyi ki piyonterle kontrol etmek zorunda kaldım. İyi ki etmişim dostlarım. Gördüğünüz gibi süper bir iş çıkardık. Taş diye atıyordum ama piyonteri tutmam ve içinden 14 tane malzeme çıkardık. Arkadaşlar gerçekten de çok heyecanlandım. <laughs> Şurayı gelelim. Şurada dediğim gibi arkadaşlar kalp resmi görüyor musunuz? Burada koltuk işareti gördüğünüz gibi şurada. Koltuk burada. Koltuk orijinal kesme. Koltuk burada. Burayı oturur.
Oturuyor ama bu tarafta koyma yeri yok. Hemen oval kesim yan arka tarafa vermiş. Şu da bir kafaya benzetilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi yılan kobra kafası gibi kesilmiş. Koltuğun olduğu yer yön. Bu yanı yönden burayı geldik. Burada hediyesini bulduk dostlarım. Gördünüz mü? Burada hediyesini bulduk. Gerçekten de süper bir iş çıkardık. Süper bir işaret çözüldü. Gördüğünüz gibi burada köpür taşlar aynıydı ve buna bile burada bir ayağıma ağrı girdi. Hemen hemen aynı işçilik kullanılmış ve burada da altınlarımız burada. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız desteklerinizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.